Bütçe açığını kapatmak üzere vergilerde artıştan bahsediliyor. Bahsediliyor diyorum çünkü zira Türkiye'de demokrasi sadece seçimden seçime oy atmaktır. Siz oy attıktan sonra seçtiğiniz kişiler sizinle ilgili her türlü kararı alabilir. Bu Türkiye'de demokrasidir. Sizin hiçbir görüş bildirme, talep etme, isteme, istememe hakkınızı kimse zaten dikkate almaz. Kamuoyunda da tartışma diye bir şey söz konusu değildir. Birileri yasayı hazırlıyor ve uyguluyor. Siz de uymak zorundasınız vatandaş olarak. Şimdi konut vergisinden bahsedeyim. Bahsediliyor diyorum çünkü net bir şey yok ortada ama bahsedildiği kadarıyla emlak vergilerinde, yani konut alım satım vergilerinde daha doğrusu %2 alıcı %2 satıcı ödeme yapıyor. Genellikle satıcılar o miktarı alıcıya yüklüyorlar. Yani %4, siz bir ev aldığınız zaman %4'ünü devlete ödüyorsunuz. Şimdi bu noktada rayiç bedel söz konusu oluyor. Mesela İstanbul'un Kadıköy ilçesinde 7-7,5 milyon lira bir daire alıyorsunuz. Bu belediyede 1-1,5 milyon lira rayiç olarak görünüyor. Yani 5, 6, 7 katlık bir fark oluşuyor. Hadi diyelim biz 5 katlık bir fark var. Şimdi 7 milyonluk bir daire aldığınızı varsayalım. Gerçek değeri üzerinden, yani o belediyede 7 milyon aldığınız dairenin rayici 7 milyon gözükseydi %4'ünden 280 bin lira para ödeyecektiniz. Halbuki 1 milyon, 1,5 milyon gözüktüğünde 60 bin lira ödüyorsunuz. Şimdi 60 bin lira ödemekle 280 bin lira ödemek arasındaki fark 220 bin lira. Çok ciddi bir rakam. Yani ben ev alıyorum, devletime çok ciddi bir miktarda para ödüyorum. Hani Türkiye'de malum bir araba alıyorsunuz, bir araba devlete alıyorsunuz. Hatta iki araba devlete alıyorsunuz. Yani evi de neredeyse o noktaya getiriyorlar. Peki bu nasıl bir sonuç doğuruyor? İnsanların, orta sınıftaki insanların ev alamaması, ev almanın zorlaşması anlamına geliyor. Kimin için zorlaşıyor? Zaten sıkıntılı olan insanlar için zorlaşıyor. Zengin için zorlaşmıyor. Peki bu ne demek oluyor? O zaman fakir daha fakir oluyor. Ev sahibi olamıyor yani. Orta direk ev sahibi olamıyor. Olan vergi yükünden ötürü evini bir zaman sonra satmak durumunda kalıyor. Veraset intikali olduğu zaman tapu işlemlerinde aynı harçlar ödeniyor ve siz o ödemeleri yapmamak için belki baba evinizi birilerine satıyorsunuz ve mülkiyet el değiştiriyor. Bir daha da o sınıfın, o ailenin edindiği mal, mülk alt soylarda devam edemiyor. Şimdi böyle bir sonuç yaratır yani. Mülkiyetsizleşme, halkın fakirleşmesi.
Şimdi bu konuya bir daha döneceğim başka bir örnek üzerinden. Şimdi mesela bir yanlışlık var mı? Var. Siz vergiyi çok yüksek tutarak insanları, işte rayiç bedel diye bir bedel belirliyorsun. O gerçeğin 5 katı altında ve siz insanları aslında suça teşvik ediyorsunuz. Yanlışa teşvik ediyorsunuz. Arkadan dolanmaya teşvik ediyorsunuz. Ya çok zor değil. Yani %4 vergi alacağınıza %1 vergi alın. Rayiç bedeli de normal fiyatına getirin. Böylece insanlar arkadan dolanmasın, hakkı, hukuku, adaleti, gerçeği neyse gitsin onu ödesin. Ama siz ne yapıyorsunuz? Sizin amacınız bağcıyı dövmek. Yani siz insanlara %4'ü tutup 5 kat fazla ödesin diyorsunuz. Ev alıyor az, daha çok az. Alamıyor. Yani kim alamayacak? Altta birileri almaktan vazgeçecek. O kim olacak onlar? Ya bir sınıf insan sürekli kirada mı otursun yani? Buna mı istiyoruz biz? Bu yönde bir Türkiye mi hayal ediyoruz yani? Ya insanların bir elinde evi kaldı, başına soktuğu babasından kalma bir evi kaldı. Onu da mı almaya çalışıyoruz? Kira gelir vergileri artıyor. Şimdi Maliye Bakanımız Sayın Mehmet Şimşek de açıklamalar yapıyor. Şimdi artıyor demeyeyim, arttığı bahsediliyor. Şimdi artacağı bahsediliyor daha doğrusu kira gelir vergilerinin. Şimdi Mehmet Şimşek de, Sayın Mehmet Şimşek de birkaç kere bunu kamuoyu önünde anlattı. Efendim işte bilmem kaç milyon daire vergi ödemiyor, boş boş duruyor. Biz işte sahaya elemanlarımızı süreceğiz vesaire vesaire, işte tespit yapacağız falan filan. Peki vergisini kuruşu kuruşuna ödeyen adam ödüyor. Ödemeyen ödemiyor. Peki siz vergiyi arttırıyorsunuz. Kime yüklüyorsunuz? Helaliyle hakkı, hukuku bilerek devletine bağlı, devletine vergisini muntazaman ödeyen insanların üstüne yükü biniyorsunuz. Bu ödemiyor. Ödemiyor. Çok az vergi alıyoruz. Bu ödüyor, buna binelim. Bu mu? Bu mu adalet? Bunu mu hayal ediyor? Türkiye Cumhuriyeti geleceği bu mu? Peki bu insanlar da ne yapacak? Bir süre sonra ödeyemeyecek. Yani kira gelir ver. Ne yapacak? Diyecek ki evimi satayım bari. Ne olacak? Peki kimin evi olacak, kimin evi olmayacak? Bu düzenlemeler neyi düşünüyor, neyi hayal ediyor? 10 yıl sonra, 20 yıl sonra neyi hayal ediyor? Neyi? İnsanların evi barkı olmasın, orta direk kirada otursun. Kirada bile oturamayacak, çadırda mı yaşasın? Yani bunu mu hayal ediyor?
Vergide adalet hep söylenen ama hiç uygulanmayan, lafta kalan boş bir söz oldu Türkiye'de zaten birçok şey gibi. Siz gideceksiniz, bütçe açığı mı var? Bütçe açığı var. Sayın Mehmet Şimşek çağır beni, ben sana bütçeyi hemen kapatayım hemen. Belediyelerde boş arsalara, parklara çökmüş kafeler var mı? Otoparklar var mı? Gidin tutun kulağından alın parasını. Belediyelerde bankamatik çalışan elemanlar var mı? Gidin o bankamatik elemanların ne kadar o süreyle oradan maaş aldığını tespit edin. O maaşları o insanlardan söke söke geri alın. Niye? Ahlak için, namus için, şeref için, devlet için. Bu devlete bağlı iyi insanlar için bunu yapın. Eğer amacımız buysa. Bakın bakayım bütçede açık kalıyor mu kalmıyor mu? Ama siz sürekli doğru düzgün bu ülkesine bağlı vergisini ödeyen insanların üstüne daha yük bindirerek peki neyi hayal ediyorsunuz? Bu mülksüzleştirme konusunda bir şey daha söyleyeceğim. Birçok böyle meşhur bilim adamlarımız var. Kentsel dönüşümü bahane ederek, maalesef evet net bir şekilde söylüyorum, bahane ederek insanların evini yıkmayı istiyorlar. Ve insanları 3 milyon borçtan kardeşim ki ödeyemiyorsun. 10 bin emekli maaşı olan adam 3 milyon borcu nasıl ödesin 10 yılda? Ödeyemesin. Ne olacak? Canım o da kirada mirada otursun. Ev sahibi de olmayı versin. Sistem bu. Ne güzel. Yani insanların bir başına soktuğu ev vardı. Onu da yıkıyoruz. Yani öyle bilim adamlarımız var ki yıkın gitsin kardeşim diyor. Vur dozeri gitsin diyor. Vay arkadaş nasıl bilim adamı ya. Nasıl profesörsün ya. Ya bu ülke gurur duyuyor sizinle yani. Ha peki mesela Küçükçekmece'de ev yıkılıyor. Nasıl ev? İmar affından geçiyor. Yok altta kolonu kesiliyor. Yok üstte kaçak iki kat çıkıyor. Ondan sonra sen o ev yıkılıyor. Onun üstünden tekrar bahane yaratıyorsun. Dönüyorsun. Benim 30 yıllık normal her türlü kurala uygun yapılmış evime dönüyor. Sen yık kardeşim diyorsun. Git o 3 milyon borçlan bu binayı yık diyorsun. Bak diyorsun yıkılıyor diyorsun. O yıkılana imar affını ben mi getirdim? Benim dairemde böyle bir pislik yok ki. Ben hakka, hukuka, kurallara, devlete uyan bir bireyim. Benim evimde böyle bir şey yok ki. Benim evim niye gidiyor? Ha, evler yenilenmesin mi? Deprem ülkesi miyiz? Evet. Çok mu zor? İnsanları 3 milyon borçlandırmak yerine yapmanın daha pratik bir yolu var mı? Var. Kimse dile getirmiyor. Var. Çok da net var. Uygulamaları bile var bu ülkede. Ada bazında, mahalle bazında yıkım yaparsın.
5 katlı evleri yıkarsın, 8-10 katlı binalar yaparsın. Kalan arsayı da ticarethaneye dönüştürürsün. Oradan gelen parayla buradaki insanların yükünü alırsın. Hem de gerçekten kentsel dönüşüm olur. Bu ülkede şu anda biz kentsel dönüşüm yaşamıyoruz. Bina dönüşümü yaşıyoruz. Ve binalarda bizim meşhur bilim adamlarımız, profesörlerimiz, o sözde ülkemizi düşünüyor falan, yıkılacak, yıkılacak, her Allah'ın günü yıkılacak, yıkılacak diye konuşan profesörlerimizin ülkeyi getirdiği noktada benim gördüğüm kadarıyla İstanbul'da nerede lüks semt varsa herhalde fay hatları o lüks semtlerin, lüks ilçelerin altında, yani dairelerinin fiyatının yüksek olduğu ilçelerde herhalde fay hatları var ki en çok ağırlık orada oluyor. Küçükçekmece'de ev yıkılıyor. Kaçak ev yıkılıyor. İmar affından geçmiş kaçak, üstüne kaçak katlar çıkılmış. Bina yıkılıyor. Bağdat Caddesi'ndeki binayı yıkın kardeşim diye bir şey çıkıyor. Ay arkadaş. Yani bunun neticesi de orta direğin artık babadan kalma evinin de elinden alınacağı bir sürece doğru sürükleniyoruz. Peki bu noktada iktidarı geçiyorum. Hani bize niye oy vermiyorlar diye kamplar yapıyorlarsa, yani ben şahsen söyleyeyim, ben sırf bu sebeplerden dolayı da size oy moy vermem arkadaş. Muhalefet ne diyor mesela? Gündemine, Allah aşkına gündemine, yani bu kadar ciddi insanların evi riske girmişken, ya ben yarın çocuklarıma ne bırakacağım mı bırak, ya ben 2 sene sonra nerede yaşayacağım, ben nasıl kiraya çıkarım, nasıl kira öderim diyen insanlar için ne diyor? Bu vergiler hep dürüst vatandaşın üstüne üstüne binerken muhalefet ne diyor Allah aşkına? Gündemine bir hiç düşündünüz mü? Peki kendini sol zanneden partiler var. Ne diyorlar? Hani sınıf farklılığı var ya, hani şimdi söylüyorum, bir sınıfsal farklılığa doğru gidiyor. Belki bu ülkede bir süre sonra 1 milyon insanın evi olacak, 85 milyon kiracı olacak belki de. Haberleri var mı? Yok. Onların gündemleri bambaşka. Artık vatandaşın A parti, A parti, B parti, B parti, B parti. Ya bırak. Bir günde vatandaşı alkışla, vatandaş için bir şey söyle. Ya bırak sen, kimse senin düşünmüyor. Boş ver ya. Sen niye insan, sen niye o parti, bu parti, o lider, bu lider, o lider, o parti seni düşünüyor mu da sen onların peşinde koşuyorsun? Sonuç ne oluyor?